Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Verilog'da nasıl parametre oluşturacağımızı göreceğiz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi mesela bir önceki derste gördüğümüz buradaki multiplexer modülü üzerinden bu parametreyi nasıl kullandığımızı anlayalım. Şimdi mesela burada şöyle bir durumumuz vardı. Bizim burada bir tane select portumuz var ve buradaki select portumuz 0 olduğu zaman bunu output'a veriyordu. 1 olduğu zaman da bunu output'a veriyordu. Ve bu şekilde outputlarımız ve inputlarımız, mesela buradaki inputumuz 4 bit, buradaki inputumuz 4 bit, outputumuz da 4 bitti. Şimdi biz buradaki parametreyi ayarlayarak, bir tane parametre belirleyerek buradaki devreyi hiç bozmadan sadece buradaki parametreyi değiştirerek buradaki inputlarımızın ve outputlarımızın bit değerlerini değiştirebiliriz. Tabii ki buradaki bit değeri sadece bir örnek. Mesela şöyle bir şey desek, biz buradaki parametreyi diyelim ki 6 olarak set ettik. Yani bu şu anlama gelsin. Bizim buradaki inputumuz da 6 bit olsun, outputumuz da 6 bit olsun. O zaman buradaki D0'ı, D1'i ve Y output'unu tanımlarken şu şekilde tanımlamamız gerekiyor. Mesela D0'ı şöyle yapacağız. Buradaki gibi input diyeceğiz. Width diye tanımladığımız parametre eksi 1'den 0'a D0 şeklinde tanımlayacağız. Yani bu ne anlama geliyor? Ben buradaki width'e 6 yazdığım zaman, yani 6 bitlik bir uzunluk olsun dediğim zaman burası 6 eksi 1'den 5'e 0 olacak. Yani ne demek bu? 0, 1, 2, 3, 4, 5 olmak üzere bit sayıları olacak. Yani burası toplamda 6 bit olacak anlamına geliyor. Bu şekilde buradaki width'i değiştirerek buradaki input değerlerimizi ve output değerlerimizi, yani bit değerlerini, bit uzunluğunu değiştirebiliriz. Tabi buradaki sadece bir kullanım şekli. Bunu birçok farklı şekilde parametreler belirleyerek kodunuzun tamamındaki her bir satırı teker teker değiştirmeden sadece oradaki parametreyi değiştirerek kodunuzu tekrardan güncelleyebiliyorsunuz. Şimdi mesela bunu kod üzerinden görelim ve nasıl değiştiğini fark edelim. Bu şekilde modülümüzü yazıyoruz. Modülümüzün ismini yazıyoruz. Daha sonra buraya bu şekilde bir sharp işareti koyuyoruz. Bir kare işareti koyuyoruz. Parantez açıyoruz ve parametre yazıyoruz. Ve buradaki parametremizin ne olduğunu yazıyoruz. Genişlik olduğu için buraya width yazdık. Başka bir isim de verebiliriz. Ve buradaki mesela değerini seçeceğiz. Onu ben şimdilik nokta nokta koydum. Onu biraz sonra beraber düzenleyeceğiz. Şimdi buradaki inputlarımızda dediğimiz gibi inputlar width eksi 1'den 0 olması lazım. Yine output da aynı şekilde width eksi 1'den 0 olacak. Mesela buradaki uzunluğumuzun diyelim ki 5 bit olmasını isteyelim ve width'e de 5 diyelim yukarıdan. Bütün satırları değiştirmeden buradaki width'e 5 dediğimiz zaman buradaki bütün width'ler 5 olacak ve o şekilde güncellenecek. Tabi buradaki kod çok uzun bir kod değil. Onun için elimizle değiştirebiliriz diyebilirsiniz. Ama çok uzun bir kod olduğunu düşündüğünüzde teker teker hepsini değiştirmeden direkt sadece baştaki değeri değiştirerek işi halledebilirsiniz. Şimdi bakalım mesela 5 bit oldu mu? Test bench'ten bunu kontrol edelim. Simülasyon kısmına geliyorum. Burada biraz daha büyük sayılar verebiliriz 5 bit olduğu için. Mesela burada D0'a 19 diyeyim. D1'e de 20 diyeyim mesela. Bu şekilde ilk başta hepsi 0, daha sonra D0 19 oluyor, D1 20 oluyor.
Ve burada output'a ilk başta S0 olduğu için 19 verilmesini bekliyorum. 10 nanosaniye sonra S1 olduğu için output'a 20 verilmesini bekliyorum. Tabi simülasyona başlamadan önce buradaki test bench kodunu da yine aynı şekilde güncellememiz gerekiyor. Buraya da yine width parametresini yazdım. Ve buralara width eksi 1 yazacağım. Dolayısıyla buradaki width 5 olduğu zaman buradaki bütün width yerlerine 5 gelecek ve 4'e 0 olacak. Dolayısıyla 5 bit olacak. Şimdi simülasyonu başlatabiliriz. Simülasyon bu şekilde bitti. Burada gördüğümüz gibi S0 iken output'a buradan 1, 0, 0, 1, 1 sayısını verdi. Yani bu 19 demek zaten. Daha sonra S1 olduğu zaman da burada 20 sayısını verdi. Yani 1, 0, 1, 0, 0. Dolayısıyla doğru bir şekilde çalışıyor diyebiliriz. Bir de output'a buradaki width parametresinin uzunluğunu bastı. Bu 32 bit olduğu için. Yani biz şu an width parametresine burada 5 değerini verdik. Onu da gösteriyor yani en alt satırda. Ama şu an bizim devremiz onun haricindeki diğer kısımlar. Bu derste Verilog'da parametreyi nasıl tanımlayacağımızı gördük. Bir sonraki derste görüşmek üzere.